Birazcık böyle doğanın içinde bir hayatım var. Çok fazla şehirde değilim artık. O yüzden belki karşılaşmıyoruzdur. Ama e, konserler devam ediyor. Yeni şarkılar da inşallah yakında çıkacak.
Çok uzun zaman oldu.
Çalışıyorum üstünde. Evet, biraz uzun zaman oldu.
Özledi hayranlarınız da.
Evet, evet. Birazcık annelik bence beni böyle bir ne yaptı diyeyim, çok etkiledi. Eski hepsi. Genellikle e, artık konserlere ben kendi gardırobumdan kıyafetler giyiyorum. Çok fazla tüketmemek için. Tüketmemeye çalışıyorum daha doğrusu. Zaten yıllar içinde biriktirmiş olduğum çok fazla kıyafetim var. Onları kombinleyerek böyle.
Zaman zaman e, sanatçılar böyle dediğiniz gibi israf olmaması için ikinci el kıyafetler de çok fazla tercih ediyor. Siz de böyle bu tarz sahne kıyafetleri için özellikle dolaşır mısınız, alır mısınız?
Evet, çok var. Dolaşıyorum. Do- Eskiden daha çok dolaşıyordum ama e, tabii ki ikinci elde çok daha e, hem çevreye ya daha doğrusu işte dünyaya faydalı, çünkü ikinci el olduğu için birinin daha önce giymiş olduğu bir şeyi giyiyor oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında o geri dönüşüm ve kendi içinde devinimi olan bir şey. O tercih ediyorum. Daha da ilginç şeyler bulabiliyorsunuz ayrıca. O yüzden kullanıyorum ben de.